Efendim.
Epeydir beraber bir sürü şeyler yaptık yıllardır. Elimize kadar bazen bir araya gelip değişik dizaynlar yapmaya çalışıyoruz.
Tabii sen o Türkler öğretmişsin ama onları.
Bir de oğlumuz var. Evet.
Onlar hepsi <laughs> yani bravo hepsi.
Evet. <laughs>
Dersler tamam çalışılmış.
Abi da oğlu da başladı öğrenmeye.
Ve evlat var bir de.
Oğlan var.
Oh maşallah.
Evet, Aykan 5 yaşında aşağı yukarı.
Ne kadar oldu? Kaç yaşında? 5 yaşında oldu mu?
Evet, oldu cidden.
Tamam, biz 5 sene önce tanıştık seninle çünkü daha evlat
Evet, <laughs> o zaman
Yoldaydı.
yoldaydı.
My Way'deydi.
Yoldaydı.
öyle miydi? Öyle mi?
Evet, eşin hamileydi. Evet. 5 sene oldu. Şimdi çocuktan çıktı.
Oldu.
Biz kaç sene önce tanıştığımız.
<laughs> Cidden öyle.
Tamam. O zaman Aydın'cığım lütfen piyanonun başına.
Evet, oldu. Tamam, çok ufak bir şeyler yapayım.
Tabii. Lütfen.
Çok mersi. Peki. Sağ ol, teşekkürler.
Çok teşekkürler. Aydıncığım, zannediyorum bu rende içinde.
<laughs> Evet.
It was a song.
Evet.
Rende. Şöyle alayım seni tekrar.
Hemen gidiyor mu? Hemen gitme. Otur.
Evet, konuşalım. Şimdi konuşalım.
Kahvaltıdan önce bırakmıyorlar.
Müzikler bitti.
Yani bir kahvaltı servisi var.
Kahvaltıdan önce biraz konuşalım.
Hatırlıyor musun? Bizde bir kahvaltı servisi yapıyorlar Aydın. Neden kesemiyordum o peyniri biliyorsun. Köşeden alıyordum böyle bir
Norveç'te mi?
Aa,
Norveç'te abi çok enteresan.
O Norveç'in o kuzey ülkelerin müthiştir canım. Ben Finlandiya'yı biliyorum.
cidden öyle.
Abi nasıl biliyor musun Hasan Cihat? Şimdi sabahları bizi oraya götüren adam çok zengin böyle gece kulüpleri falan filan oraların gazinocular kralı gibi. Şimdi 5 tane tabii 7-8 tane de orkestra çalışıyor. Sabahları <clears throat> 8'de 8'de orkestralar hepsi bir yerde kahvaltı ediyorlar. Ve restoranın üst salonu tutmuşlar, biz gidiyoruz kahvaltı ediyoruz. Şimdi biz ilk gün kahvaltıya gidiyoruz. Abi ortada bir peynir var böyle Amerikan peyniri gibi değişik bir şey. Bizim hani böyle kalper marper şey kesmeli.
Gravyer peyniri.
Gravyer peynir ama çok enteresan. Yanında da böyle bir iki bir şey var. Lan biz anlamıyoruz. Bakıyoruz nasıl? Peyniri yemeyecek miyiz? Böyle lop gibi peynir duruyor ortada.
Sen de daha çok hiç sevmezsin.
Ben nasıl biliyor musun?
<laughs> Maşallah belli oldu.
Şimdi ben bıçağı almışım, peyniri böyle götürüyorum. Peynir öyle kesilmiyormuş. Ben peyniri bir götürüyorum, yarısını götürüyorum.